Efsane parfümlerde bugün Slazenger Kırmızı'yı inceliyoruz. Yine marketlerde bulunan kült parfümlerden birisi Slazenger Kırmızı. Bu parfümle birlikte de Slazenger serimizin sonuna gelmiş olacağız. Kokusuna bakalım. Şu an elimi sallarken aldığım koku kremsi böyle bir çiçek kokusu, kahve ve narenciye kokusu var. Burnuma götürdüğümde bol miktarda lavanta kokusu var. Ona birazcık narenciye hissiyatı eşlik ediyor. Böyle yumuşak sütümsü bir kahve kokusu var ama kahve aynı zamanda birazcık kavrulmuş da hissettiriyor koku olarak. Birazcık kurumaya başladıkça parfüm daha çok tatlılanmaya başlıyor. Parfümü ilk sıktığınızda narenciyeli bir lavanta, kururken biraz daha meyveli, tatlı, kahveli bir koku haline geliyor. Böyle bir iki saat geçtikten sonra da odunsuluk hissiyatı artıyor. Birazcık kremsi bir yapıya kavuşuyor ve tatlılık özelliği de gitgide artıyor. Bu tarz bir parfüm Slazenger Kırmızı. Bu parfüm Rochas Man parfümünün bir muadili. Gayet güzel bir koku, iltifat da aldıracaktır. Genel beğenisi yüksek. Kalıcılığı da fiyatına göre gayet iyi. beş saat civarı bir kalıcılığı olduğunu söyleyebilirim. beş fısın üzerinde atarsanız da ilk bir saat süre boyunca gayet de hissedilebilecek bir koku. Yaz akşamları bence kullanılabilir, sıcak günlerin akşamlarında, ama çok sıcak havalarda biraz tatlı olduğu için bayabilir. Güzel bir parfüm. Rochas Man'e de güzel bir alternatif. Slazenger Kırmızı. Evet, benden bugünlük bu kadar. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.